Aybüke, buradan şunu demek istedim. Şimdi Buket rengini çok çabuk belli ettiği için, anladın mı? Hani, doğal olarak onlara oynuyor. Çünkü popüler taraf her zaman sevilir.
Bak sen
Dışarıdan belki de böyle bir şey vardır. O yüzden Aybüke, Buket de bunu kullanmak isteyebilir.
ve bizimle ol diye demiyoruz bak sana bunu.
Pınar bunu demek istiyor.
Burada kalmak istiyorsan yapman gerekeni sana söylüyoruz.
Evet.
Bizimle ol veya olma. Burada kalmak istiyorsan değiştir biraz bir şeyler.
Buket devam ediyorum. Devam ettim Buket biraz daha. <laughs> Yok ona ben
Şimdi ne yapsın abi?
Tabii tabii devam et.
İnsanın içinde de şimdi ne desin de bir <laughs> olay çıkarsın yani, ne yapsın?
yok öyle bir şey değil.
Olay çıkarsın değil ama mesela Buket'ten çok uzak duruyor.
Öyle bir şeyden bahsetmiyor zaten.
Şu an
Çünkü ben çok şey olmak istemiyorum yani.
Çünkü demek ki öyle hissettiriyorlar.
Şu an.
şu an bir şey söyleyeyim sana. O taraf Buket kalsın diye Buket'e iyi davranıyor. Buket kalmak için onlara iyi davranıyor.
Hayır, Buket şu an o tarafa yalakalık yapıyor.
Şu an aynen.
Kimse Buket'e iyi davranmıyor orada.
Bak şu an kimse kendi rengini gösteremiyor ister istemez.
Normal davranıyor herkes. Ama şöyle orada herkes standart davranıyor. Buket onlara yalakalık yapıyor sadece.
Olabilir.
Tamam ya, bu zaten.
Yaptığı tek şey bu yani.
Çünkü dışarıdan bir sempatiyle gelince doğal olarak öyle bir tavra gidebiliyorsun.
Sana da yalakalık yap kimse demiyor. Zaten karakterinde yoksa bunu yapamazsın.
Ya ben öyle şey, hayır o sadece o şu an oynuyor yani.
Vallahi çok zor olur ya.
Ben onun oynadığını düşünüyorum.
O zaman bunu ortaya çıkarabilirsin, konuşabilirsin.
Şimdi ama daha vakit var ya. Daha yeni, daha 24 saat dolmadı.